Eyvallah Zafer.
Yaman, konuştuktan sonra kafanı sıkmayı düşünüyorum. Bence şansını zorlama.
Ya bir dur İlyas dur. <laughs> Hemen kızma ya. Getirdim sandalyelerini. <laughs> Zafer kardeş sensin herhalde. Bizim çocuklara bir yardım et de doğru düzgün oturalım şurada. <laughs> Zafer kardeş.
Ya sen neye gülüyorsun ya? He? Utanmıyor musun? Senin baban bir hırsız. Hem de en adisinden. Mekanımızın sandalyelerini çalacak kadar.
İlyas ne diyeyim? Babam dayanamıyor işte. Yani illa bir şeyler çalacak. Dün gece kimsesiz Doğan onun parasını almış. Bizimki de dayanamamış, soluğu burada almış.
Kaç parasını almış Doğan Baba?
En az 1 milyon var. Dolar. Oh.
Oo, iyi para. Ya sandalyeler hediyemiz olsun, hiç indirmeyin.
Bir de bilgisayarla benim cep telefonumla cüzdanım vardı.
Onları Seko okutmuş bile.
Bize talebe okutacağız deyip bizden çaldıklarını mı okutuyorlarmış? Yazıklar olsun.
Zafer, daha süre dolmadı anladığım kadarıyla.
Hakan'cığım bir çayını içeriz. Liderim, beni emretmişsin.
Ettim. Sen bu Kaya meselesini niye Behzat'a anlatıyorsun da bana anlatmıyorsun? Niye?
Hata mı etmişim? Yaptığı kar mı kalsaydı sapığın?
Adamsın.
Ya İlyas sen de ne taktın bu Kaya'ya, geberdi gitti işte. Ayrıca adam doğru söylüyor. Yanına kar mı kalsaydı?
Kalacaktı ya da kalmayacaktı. Bu mesele masanın meselesi.
Kaya size bir yanlış yapmış. Ben de bu yanlışı sindirememişim. Gelmiş muhataplarımla paylaşmışım. Üstelik de Façalı dayıya gitmemişim bile. Hatta demişim ki aman İlyas'a gidin o gereğini yapsın. Bunda benim kabahatim ne?
Aynen böyle söyledi İlyas.
Ha, tipi ağa Behzat konuyu sana getirme gereği duymamış ki konu sana da gelse sonuç değişmezdi. Olması gereken olmuş.
Yani açıkçası değişmezdi İlyas. Aradan o İdris oğlunu öldüremediği için onu da öldürmek zorunda kalırdık. Yani yatsın kalksın Yaman'a dua etsin aslında.
Yani lafa girmeyeyim diyorum ama İdris reisi de tanıyoruz, ailesini de. Bu bu kadarla kalmaz. İlyas o noktaya dikkat çekmek istiyor.
İlyas o noktaya dikkat çekene kadar şu Cihan'ın ölümünü bize izah etsin. Daha dün Alpaslan masamıza otururken kimseyi öldürmeyeceğine söz vermemiş miydi? Eğer öldürülme emrini sen verdiysen o zaman şunu soruyorum. Masa üyesi masada öldürülmüyor muydu? Bir ihanet varsa bundan bizim niye haberimiz yok? Bu sorduklarım için geçerli cevaplar alamazsam ben de liderliğini sorgularım. Hatta masanın varlığını sorgularım.
Sorgula Yaman. Sorgula, sabah akşam sorgula. Biz sorguda ötecek insanlar değiliz. Masayı toplarız. Bu sorduklarını Alparslan'a sorarız. Gerekçelerini anlatır. Eğer tatmin olursak iyi yapmışsın deriz. Eline sağlık. Aynı Kaya meselesinde olduğu gibi. Ha yoksa da...
Yoksa ne İlyas? Cevaplardan tatmin olmazsak bizi de mi öldürürsünüz?
Yaman, ben seni öldürmek istesem şu dakika şurada öldürürüm. Aynı yeğenimin Cihan'ı öldürdüğü gibi. Benim böyle bir şey yapmam için bir masa toplantısı tezgahlamama gerek yok.
Ne bileyim belki Yavuz da lazımdır. Kardeşim Selman da lazımdır sana.
Şimdi Yaman, dün bize bir iyilik yaptın. En çok da Tipi abiyle bana. Haşmet abim de çok takdir etti yaptığın iyiliği. Şimdi masada infaz edilirim diye bir korkun varsa merak etme. Bizden buna bir oy çıkmaz.
Benden de sana karşı asla oy çıkmaz Yaman, ama Yavuz için söz veremem.
He.
Eksik olmayın. Façalı dayıya da muhabbetlerimi iletin. İlyas, abine söyle, eğer bizimle masaya oturacaksa buyursun otursun. Ama Cihan'ın yerine bizden birini masaya oturtmak kaydıyla.
Kim kim? Kime oturtacakmışsınız? Sizden olan. Babanı mı?
Babam masalar üstü bir adam İlyas. Bizde eş dost çok. Yanlış anlama. Biz etkisiz eleman getirmeyiz. Sen önce abinden onay al, sonra bana dön. Masaya kimi getireceğimizi söyleriz.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.